Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bilgisayardan, yani Google'dan bilgisayara nasıl görüntülü video indirilir ona bakacağız. Bu arada nasıl bilgisayardan şarkı indirilir de görüntüsüz ama bakabilirsiniz. İsterseniz görüntülü şarkıda buradan yapabilirsiniz. Ama bunların hepsinde internetiniz varken yaparsınız. İstediğiniz zaman internetsiz izlersiniz. Bunu baştan söyleyeyim. İlk önce YouTube yazıyoruz Google'a. Ondan sonra buraya istediğiniz şeyi yazıyorsunuz. Ee, ben böyle kısaca yazdım. Ben şunu yapacağım. Sonra durduracağım. Ondan sonra yeni sekmeye geliyorsunuz ve buraya şu boşluğu silelim. YouTube M P dört video dönüştürücü yazıyorsunuz. Normalde okunuşu YouTube M P M H P dört video dönüştürücü tıklıyorsunuz ve ben normalde bunu yaparsanız daha kolay olur. Ben bunu yaptım çünkü bunu benim şeyimin şey yapıyor. Antivirüs uygulamam engelliyor. Siteyi etkisizleştiriyor. YouTube M P dörde geliyor. İlk baştakine tıkladım. Bu arada bu siteden YouTube M P üç'e de geçebilirsiniz. M P dört ama bizimki. Ondan sonra geliyorsunuz ve şurayı biraz yakınlaştırayım. Nedense biraz şey oldu. Şurayı netleştireceğim. İşte şurayı kopyalıyorsunuz. Kopyala. Bu arada arkadaşlar çok özür dilerim. Işığı yakmayı unutmuşum. Orayı kopyalıyorsunuz. Ben kopyaladım mı hatırlamıyorum. Tekrardan kopyalayacağım. Ondan sonra geliyorsunuz. Ve buraya bunu yapıştırıyorsunuz aga. Dönüştür M P dört diyorsunuz. Burada indire basıyorsunuz. Ee, bu reklam. Her M P üçte ve her M P dörtte bunu veriyor <laughs> reklamı. Evet, bu insin kanıtını da size göstereyim arkadaşlar. Videoyu kesiyorum yani inene kadar. Bu arada arkadaşlar e, çok fazla bu arada dedim. <laughs> Bu U S B belleğe de şarkı yükledim.
Ee, yani YouTube'dan nasıl şarkı görüntüsüz şarkı indir gör, yani YouTube'dan nasıl şarkı indirile bakarsanız benim kanalımdaki bunu da yüklediğimi göreceksiniz. Ha belki U S B'ye nasıl yüklendiğini bilmiyorsanız e, yüklemesini de öğrenebilirsiniz. İki ayrı video çekmeyeyim dedim. Böyle yaptım. E, U S B'ye de yüklemeyi gösterdim yani. Çok gıdım kalmış. beş saniyesi kaldı diyor. Tabi bu tahminleri doğru olmuyor. <laughs> Evet, geldi. Şimdi ben burayı kapatacağım. Ondan sonra indirilenlere geliyorsunuz. Ondan sonra yani dosya yönetici yönlendiricisine geliyorsunuz ya da dosya yöneticisi. İndirilenlere geliyorsunuz. Ve burayı açacağım, bakın. Görüntülü.
Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abi. Videomda beraberiz abicim. Hem de yine play kodla yani.
Evet.
Yine sizlere
Bu arada bu kanalı da çok seviyorum. Sertaç abimiz, kralımız, abimiz, kral abimiz. Çok güzel içerikler yapıyor. Benim kanalda abone olmayı unutmayın. Onun kanalına da like, bütün videolarına like atamazsınız belki ama çok fazla videosu var çünkü. Abone olup bildirimlerin tümünü açarsanız da sevinirim. Bu arada benim kanalımda aynı şeyi yaparsanız sevinirim.
play kod veriyorum abicim.
Sertaç abi çok seviyorum.
Ne yapmanız gerekiyor?
Yani küfürsüz YouTube olarak, böyle saçma sapan şeyler yapmayan YouTuber olarak Sertaç abiyi öneririm arkadaşlar. Evet, gördüğünüz görüntülü oldu. Onun kanalında hemen iki saniye göstereyim. Bu arada bir Sertaç abi kan ana kanalı var. Bir de Sertaç abi oyun kanalı var. Oyun kanalında oyunlar geliyor. Sertaç abi de böyle komik challenge'lar falan geliyor. Böyle bir sürü şeyler var. Bir de Sertaç abi Kevi var yani. Sertaç abi Kev. Oğullarıyla çektiği videoları paylaşıyor da. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Takipte kalın. Herkese haber salın. Bay bay.